Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Videoyu burada başlatmak istedim. Çünkü yabanilerin oradayız. Hadi şansımıza bir şey düşsün ya Emiro. He?
Şunun paçası olsa kaçak derdi bana.
O beyaz kuyruk değil mi?
Ayna kuyruk.
Ayna kuyruk güzel de işte. Abi bugün çok kuş var burada ya. Hadi lan bir tane kaçak düş. Hadi lan. Selamun aleyküm arkadaşlar. <laughs> Sen neredesin lan?
Tipe bak ya.
Sen ne yapıyorsun?
Gel buraya.
Ne kadar güzel olmuşsun. He? Kadar çirkin olmuşsun ya sen.
Tipe bak, aynı maymun ya.
He? Maşallah maşallah maşallah. Maymun musun lan sen? Sen maymun musun lan? He?
Ya bir sus sus.
Hadi Emir kuşları bırak hemen hızlı bir şekilde. Emir'e bugün sürprizim var arkadaşlar. Bir önceki videoda bana sürpriz yaptı. Ben de... Evet. Aç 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 kuşlar gelsin. Baksanıza yeme. Gelme. <laughs> Geleyim mi? Emir yavru düşmesin, dikkat et. Emir yavrunu oraya kapat. Bırak onu, bırak, bir şey olmaz. Hadi oğlum hadi hadi.
Aynayı bırakmıyorum, bunu bırakıyorum.
Bak karanın yanında suyu karanın yanında bırakmışsın, görüyor musun?
Sen bıraktın.
Ben nasıl bıraktım? Ben su mu verdim karaya? Sen vermişsin. Vermişsin, orada bırakmışsın. Bak.
İkinci yumurtayı yapmışlar.
Kim o?
Şey Araplar.
Hadi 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 hadi. Aynalılar da çıksın. Onları koyarız. Hadi. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Sen niye çıkmıyorsun? Ha, zırtı. Bak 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 bak. İp dolanmış Emir. Bunun ayağına ip dolanmış. O ipi çıkar.
Sen ne yapacaksın?
Hadi başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz.
Yaptım.
Emir'e güzel bir sürprizim var arkadaşlar. Bu videoda. Onu birazdan açıklayacağım ona. Onun da tabii şu an haberi yok. Tamamen sürpriz olacak. Gel. Tamam yumurtasını onun. Kapat orayı. Onun 12'ni kapat. Otursun yumurtasına. İkinci yumurta yapmışlar mı? Tek mi onun yumurtası? Niye tek abi? Bu yumurtalı mı? Bir baksana gül şeye, kara güllü. Kara güllüye bak bakalım yumurta var mı?
Yok.
Hoppala. Şunu bak bakalım.
Kara güllü, kara güllünün yeri neresi?
Şuna bak abi, şuna bak bir. Yumurtalı mı değil mi?
Çatal açık, yumurtalı değil ki.
Değil mi?
Değil.
Niye yumurta tek yumurta abi?
Zaten buradan bakınca anlaşılıyor.
Niye tek yumurta bıraktı o? Allah Allah. Oralara mı yaptı?
İki tane yumurta, bir tane var.
Bir tane var. Allah Allah. Onun ikinci yumurtası da vardı. Ben baktım ona ikinci yumurta da vardı.
Kırmış olmasın?
Bilmiyorum, olabilir. Allah orada.
Yo, ben bu hayvan Gördüm bir hayvan.
He?
Bak gitmiş orada karışık hep.
Eşek işini biliyor. He?
Daha
Temizlemedik orayı değil mi? Onu da alsana. Aferin, aferin, aferin. Orayı güzelce temizleyin. Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri. Biraz fitilliğe bakalım durumu nedir? İyi, çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Oğlum sen nereye gidiyorsun Allah aşkına ya?
Toparlıyor kendini arkadaşlar. Çok şükür. Kim o?
Görmüyor musun? Gel işte.
Emir. Şamırlardan bir tanesini yerine koy, yumurtalar soğumasın. Hava soğuktur. Bak erkek girmiş oraya. Bak erkek yanlış yere girmiş. Erkek yanlış yere girmiş.
Nasıl?
Şamırların yumurtası burada.
Baba.
Orası şeyin. Bağdat şeyin, Aransların yeri. Aranslar.
Vallahi kafam karıştı.
Kafan karışır tabii ki, sen yerlerini bilmiyorsun ki.
Yerlerini bilmiyorum değil.
Bak bu ip nereden gelmiş abi buraya? He.
Sen bağladın ip.
Ben de diyorum bu niye öyle olmuş ki o?
Öbürü de öyle.
Ayaklarına dolanmış değil mi?
Zaten Kara Nakış'ın ayağından koparttın ya az önce.
Onun ipiymiş demek ki. Ben de diyorum bu ip nereden geldi?
Sen bağladın.
Aziz Allah, ezan da okunuyor.
Bunu böyle yapsan bitti.
Tamam, o da girdi. Onun da yerini kapat. O da yumurtasına otursun.
Kapatalım.
Emir.
Sonra aslan kızımı alayım. Yere bırakayım.
O şimdi sağlam sıçacak. Belli, yeni çıktı çünkü.
Yok bu önceden de çıktı diye.
<coughs> Fitili dönüyor çok şükür.
Benim kral sürprizimi söyle de yani.
Söylemem şimdi. Merak et. Beyaz fitilli kendini toparlıyor çok şükür arkadaşlar. İnşallah düzelecek Allah'ın izniyle. Biraz düzelmiş.
Bu arada Mardinlerin hepsi kendi yerinde patlamışlar ya.
Niye?
Ama kümesin içine patlamışlar artık.
Niye?
Şey, kendi yerlerinde sökülüyorlar. Hepsi sökülmüş.
He.
Kime bıraksam takla atar.
Bu arada şeyin Hollanda ile şeyin Mülemans'ın yumurtasını aldım altlarından. Tek yumurta yapmışlardı.
Kime?
Baktım oturmuyorlar.
Kime koydun?
Attım.
Niye atıyor?
Ne yapacağım?
Yok mu diyor yumurta? Şey yavru mu?
Boştu boştu. Baktım boş. Boş olduğundan dolayı attım onu.
Doluysa bunu atmaya gerek yok. Şeyin içine arasına koyalım.
Yok lan, boştu boştu. Zaten dolu olsa. Emir bunlar bu suyu içmesinler. Gerek yok. Gerçi yağmur suyu temizdir de. Olsun. Hadi yürüyün lan. Yürü sen de. Hadi.
Ben orayı temizleyeyim. Ben orayı suyunu çekeceğim.
O suyunu çek onu. Çek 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 çek, hiç su kalmaz. Onu şeyler bölük temizler o buğdayı. Ben şuradan biraz karışık çıkarayım da. Şu beyaz fitilliye bir atayım bakalım. Nasıl bir hareket sergileyecek. Yemeğini yiyecek mi? Gel.
Düzeldi düzeldi çok şükür değil mi Emir?
Kral.
He?
Daha şimdi bir haber paylaşıldı.
Ne haberi?
Çok önemli bir haber.
Ne?
Sayın Cumhurbaşkanımızdan geldi. Diyor ki Sezgin Emir'deki Sezgin Bey hediyesini söyleyebilir mi artık sürprizini?
Ya kes sesini, ben de dedim harbiden çok önemli.
Şimdi bildirim geldi.
<laughs> Ben de dedim ki çok önemli bir şey söyleyecek.
Şimdi bildirim geldi bak. Şimdi.
Sus lan.
Söylemezseniz 2 dakika içinde buraya polisler basacak.
<laughs> Bassınlar. Sanki ne yapıyoruz? Gelip görebilecekleri tek şey kuşlar.
Şikayetçi olacağım yani.
Ne diyeceksin?
Benim hediyemi vermiyor. Böyle bir şey yok. Benim hediyemi vereceksin. Bak ne tişört alamıyorum ne pantolon alamıyorum.
Emir. Şimdi sen bana bir önceki videoda benden almış olduğun beyazları komple bana hediye ettin. Ben senin bu davranışının altında kalmamam gerekiyor. Böyle düşün.
Sen de hediye ettin.
Ben ne hediye ettim?
Sen de mavi hediye ettin.
Vazgeçtim hafiften. <laughs> Sana daha iyi bir şey hediye edeceğim.
Yo. Tamam mavi de içinde.
Daha iyi bir şey. Bak da, hem de çift. Hem de çift. Bak çift.
Cins ne?
Vazgeçerim ha. Vallahi billahi vazgeçerim ben sana.
Tam cins ne?
Yani benim sana hediye edeceğim kuşlar. Bak sana hediye edeceğim kuşlar.
Tamam ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Hiç konuşmaya bile gerek yok.
He söyle.
Şu sıranın hepsi. Şu sıra, tam şu sıra.
Kes lan siz. Sus. Sen onu alabilmen için en az 40 tane fırın ekmek yemen lazım.
Stilli. Burada aranslar, şanlılar.
40 tane.
Getir ye. Ya bak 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 görüyor musun?
Maviyle sabuni mi?
Ne mavisi kral?
Sabuniyle şey kola.
İyice Mardinleri unutmuş sayıyorum seni.
Kes lan sesini.
Bu yüzden Mardinlerden men edildin, hepsi benim oldu. Çünkü hiçbirinin ismini bilmiyorsun. Böyle yaşanmaz hayat.
He he he. He he he.
Böyle hayat ilerlemez.
Aferin, aferin. Yerleri güzelce temizleyin eşek sıpaları.
Evet, hediyeni söyler misin?
Arkadaşlar şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Evet evet.
Benim sana hediye edeceğim kuşlar mı yoksa mavi mi?
Bana gökten vahiy gelmiyor amca. Ben nereden bileyim seni hediye için kuşları?
Söyle, senin kararın. Sen hangisini istiyorsan o.
Ama neylerden?
Ben söylemem, tüyo vermem.
Traktör mü? Kamyon mu?
Benim sana, eğer ben sana böyle onları verdiğimde sen dersin ki zaten bunlar.
Ama mavi. Mavi bir ayrı.
Emir, ben
Maviyi de alırım, onları da verirsin, olay biter.
öyle bir şey yok.
Sen de var ya.
Sadece bu dediğim kuşları tamam dersen bu videoda onları sana hediye edeceğim. Herkesin gözü önünde.
Ne çift bir de.
Artık o kuş, evet çiftler.
Çift.
Artık o kuşlar senin olacak. Bunu herkes de böyle bilecek. Bu kuşlar diyecek ki Emir'in kuşları.
Benim kuşlarım da mavi de ayrı.
Nasıl sana diyorlar ki baskalar Emir'in baskası. Derler ki bunlar da Emir'in kuşları.
Hayırlı olsun. Verdim gitti mavi.
Hayırlı olsun. Verdin mi?
Verdim. Bir dönüm arazi.
<laughs>
Veriyor musun? Veriyor musun?
Emir bırak. Emir. Her iki çarşılıyı da sana veriyorum. Her ikisini de sana veriyorum.
Her ikisi şimdi benim.
Al abi her ikisini de bak eline. Hatta tek tek bir getir bakalım öyle bir kontrol. Yavaş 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 hırpalama.
Benim eski favorilerim.
Hırpalama.
Onları birkaç gün sonra kanatlarını da açarız. Bismillahirrahmanirrahim.
Hangisi dişi hangisi erkek?
O elindeki dişi, o erkek.
Tam istediğim şey ya. Bunun gagası siyah ya. Onun erkeğin beyaz.
İkisini dengeleyecek, birbirini dengelerler işte.
Otomatikman beyaz atacak.
Onu da ayarla ne istiyorsan.
Dur bunu buraya koyayım.
O ne lan? Yavaş biraz, kendilerini hırpalıyorlar çünkü. Dikkat et.
Siz benim kuşumsunuz.
Onların kanatları açık olsa var ya, sen onları hayatta tutamazsın ha.
Çarşılı ha. Bak benim çarşılığım var, senin yok.
Kes lan sesini. Ben en kral çarşılıyı getiririm istesem.
Nereye getiriyorsun?
He, en kral.
Sokakta çarşılı mı dağıtıyorlar sen?
En kral çarşılıyı getiririm en kral. Bir dakika oğlum gel. Al bakalım onu.
Sanki sokakta çarşılı dağıtıyorlar da sen çarşılı getireceksin.
Göster. Çarşılarını da göster.
Ama senden şimdi bir söz alırım abi.
Bunlar ne söz abi?
Ben bunları alıyorsam sen bana başka bir söz vereceksin.
Abi
Sen bu çarşıların tüm renklerini bana tamamlayacaksın.
bilmiyorum. Söz vermiyorum o konuda.
Sen de.
O konuda söz vermiyorum.
Tamam bir çift daha çarşılı.
Olabilir. Olabilir de bilmiyorum. Zaman bize ne gösterir bilmiyorum. Biraz daha kaldır. Bir kapak fotoğrafı alayım sizi. Bir gel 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 böyle gel böyle gel böyle. Böyle gel. Eşhanelere karşı daha güzel bir kapak fotoğrafı çık.
Sen baskalardan hangilerini almışsın?
Göster onları da. Vay.
Ama kalp oldu he.
Harbiden kalp oldu lan.
Bak şöyle yaparsam kalp. Şöyle de yaparsam kalp.
Arkadaşlar bu dakikadan sonra bu çarşılılar Emir'in kuşları artık.
Gitti. Onun namus kalmadı.
Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar. Emir delikanlılığını yaptı. Ben de arkasından delikanlılığımı yaptım.
Şimdi sana bir şey diyeceğim. Senin bu ala durmuyor.
Duruyor durmuyor. Onun ağzına tükürürüm harbiden ha.
Bence sen
Sürekli küçük enişteyle eşini aldatıyor.
onu kov. Ben alırım onu.
Kes lan sesini.
Yani senin için uygunsa. Bak bak bak. Hangisi alır? Var mısın iddiasına?
Sarı Johnny her türlü alır. Johnny her türlü alır da. Neyse arkadaşlar.
Ama Johnny'nin boynu uzun.
Bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere.
Evet şu an az önce durdurmuştu kamerayı.
Sağlıcakla. Hoşça
Bana dedi ki sana kırmızı çarşılı, sarı çarşılı bir de mavi çarşılar hediye.
Kes lan sesini. <laughs> Hoşça kalın.
Bitmişti.